Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk. 20. bölüm ön izlemesi geldi. Hemen sizlerle de bölüşüyorum. 20. bölümde Ferit'in hastaneden şok görüntüleri geldi. Hiç görmediğiniz hastaneden şok fotoğrafları hemen sizlerle de bölüşmekteyim. Neler baş veriyor arkadaşlar? Yepyeni olay yaratıcı fotoğraflarla karşınızdayız. Yepyeni videoları izlemede kalın. Yeni videolar için kanalıma geçidin. Hiç görmediğiniz fotoğrafları sizlerle de bölüşeceğim. Neler oluyor dizimizde? Kaçırmadan izlemek için kanalıma geçip abone olursunuzsa sevinirim. Beni izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Teşekkür ederim.